Hop, selam, kampın ikinci gününden ve pazar gecesinden veya pazartesi sabahı da olabilir. Çünkü şu anda saat 3'e doğru geliyor olması lazım. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım, ne ettim hemen bahsedelim. Ve yarın falan ne yapacağımdan bahsedeceğim. Çünkü yarın, daha doğrusu pazartesi, salı, çarşamba, perşembe o 4 gün inanılmaz verimli geçecek. İşte o zaman gerçek potansiyeli tam olarak ortaya koymam gerekiyor. Yani artı 10-12 saatlerde falan çıkmam gerekiyor. Hatta 12-13'lerde. Bu da bir de ham saatten bahsediyorum. Her neyse, bugün öncelikle 10 tane manyetizma videolarının hepsini izledim. Şöyle hemen buraya bir tikleyeyim. Evet, arkasından toplamda 170 tane falan soru çözdüm geometride. Neredeydi? Evet, buradan nereye kadar tiklesem diye düşünüyorum da şöyle hani kaç tane var? 7, 14 tane olması lazım. 2 tane 170. O zaman şu kısma kadar tiklemek istiyorum. Şurayı da hemen şöyle halledeyim. Ve evet, bugün toplamda ne yazık ki, ne yazık ki diyorum çünkü hedefim daha farklıydı. 8 saat çalışabildim ama bayağı bir hakikaten uğraştım yani. Neden böyle oldu derseniz hemen şurayı tikleyeyim, hemen anlatayım onu da. Bu arada bakar mısınız, bu hafta 7 tane yeşil, bir tane sarı oldu yani. Evet, öyle yani, güzel geçiyor. Şimdi şu geometri kitabından nasıl ilerlediğimden de bahsedeyim. Nerelere kadar geldim. Şöyle üçgende alana kadar gelecektim ya ben. Kenar ortaydan 3 test var. 2 tanesini çözdüm, bir tanesi kaldı. Yani şu kısma kadar geldim ama üçgende açıları yapmadım 5'te. Sadece bir tane test yaptım. Bunun sebebi arkadaşlar, yapmaya bir başladım. Arka arkaya 5 tane boş işaretleyemedim. Dedim bir frene basmam lazım. Çünkü demek ki bilgi eksikliği var bariz bir şekilde. Olmuyor yani. Şöyle ilerleyeyim. Dik doğruda açılar, üçgende açılar. Özel üçgenlerle şöyle başlıyoruz. Şu şekilde ilerledim. Bakayım mesela bunları tiklememiş miyim? 10. sorunun cevabı neymiş? 10 Ceyhan. Doğru. Evet. Ceyhan yapmışım. Bu neymiş? 11. 11 Adana. 11 Adana, bak yanlış yapmışım. Şöyle, şöyle. Evet. Şu şekilde ilerliyor. Hızlı hızlı göstereyim. Arkadaşlar saat gece 3-3.30 olduğu için şu anda inanılmaz enerjiksizim. Hani her gün video çekeceğim diye aslında bugün de 8'e yuvarladım. Normalde ben bugün Ne yalan söyleyeyim, 4 veya 5'le bırakırdım. Sarıyı işaretlerdim. 5 bile olmaz, 4 olurdu. Aslında ben dün şöyle bir plan kurmuştum kafamda. Ben pazar günü dükkan açacaktım. Saat 9-9.30 arası kalkarım, işte dükkanda 10'da start veririm. Fiziğin şu manyetizma videolarını falan hallederim diyordum. Babam şey demişti sabah, bırakın yatsın, ben gider açarım demiş. Ben de saat 12.30'a doğru uyandım işte. Sonra yemeği yedim, kahvaltı, 1.30-2 arasında derse başladım. Bir de arada 7 ile 9 arasında galiba bir de uyudum. Öyle yani 8 saate anca yuvarlayabildim. Yani açıkçası kalktığımdan beri çalışıyor gibi hissediyorum. Şu cumartesi ve pazar zaten benim için zor olan günler. İkisinde de hani yeşille kapayabilmek benim için harika oldu. Şöyle şu anda tabii mutfaktayım. Evet arkadaşlar, şu şekil ilerliyoruz. Bu şekil. Buradan da bu şekil gidiyor. Bakın tık tık tık. Şimdi yarın ne yapacağım? Yarın şuradaki fasiküldeki manyetizmanın 90 tane sorusunun hepsini yapacağım. Bu defteri kapatacağım. Arkasından yarın eve geldiğimde polinomlardan tüm soruları yaptım. Ama bir 20 tane sorunun analizini yapmam gerekiyor. Ondan sonra bu defteri de boydan boya kapayacağım. Arkasından şu geometride yapamadığım sorular şuraya kadar olan kısmını da kitabını kapayacağım. Azıcık bir şey kalacak. Ondan sonra yarın özdeşlik ve çarpanları ayırma yapacağım. Buranın da galiba yarısına kadar bitiririm. Bir de parabol 5 test diyor ya. Ya 5 teste tamamlarım ya da tamamlayamam. Gerçi yarın çok fazla çalışacağım için tamamlayabilirim. Yani yarın muhtemelen 10 saat, 11 saat falan olacak. Öyle bir hedefim var. Ya hadi inşallah ya güzel güzel geçsin. Bol bol verim alalım. Şu anda aslında bu acil geometri kitabını da çözdüğümde şunu fark ettim ki belli bir şekilde ben gelişmişim zaten geometride. Çünkü eskiden yorum bile yapamadığım sorularda yapabilmeye başladım. Artık soruyu çözdükten sonra şu oluyor. Of çok kaliteli soruydu be falan diyorum. Yani o kaliteli soruyu anlayıp kaliteli bir soru olduğunu çözebiliyorum. Eskiden ben soruya kolay veya zor diyemiyordum. Çünkü ben hiçbirini yapamıyordum. Hepsi benim için zordu. Ama şu anda evet güzel ilerliyorum. Gerçi daha ilk konular şimdi. Beytullah neyden bahsediyorsun diyeceğim de. İlerlerde dörtgenlerde de aslında hep üçgen. Mesela şuradaki dörtgenleri yaparken de hep üçgenler yapıyoruz. Yani burası iyi olan çember hariç geri kalan yok. Analitik geometri hariç, çember hariç, kat biçimler hariç, şuralar hariç. Evet. Üçgenleri iyi olan sadece dörtgenleri de iyi oluyor diyebiliriz o zaman. Neyse daha fazla uzatmayayım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol bol çalışın. Arkadaşlar siz ne yaptınız? Hadi kampın ikinci günü. Hadi bir şeyler söyleyin böyle. Siz ne kadar çalıştınız? Çok çalışın, tamam mı? Hadi bay bay.